Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ali Muhammed. Arkadaşlar, daha önceki videolarımızda Hazreti Ali'nin faziletlerine dair e, rivayetler getirmiştik ve bunu da delilleriyle beraber açıklamıştık. Ama herhalde e, görüyoruz ki bazı arkadaşlarımız Peygamber aleyhissalatü vesselam ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Bunlardan bir tanesi Allah'ın kitabı, diğeri benim ehli beytim. E, rivayetlerine biraz fazla takıntılı olmuş. E, güya işte Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetim demiş de siz niye ehli beytim diyorsunuz? Diyor ki işte kaynaklarda sünnetim geçiyor. Sünnetimse niye ehli beytim diyorsunuz? Onun delillerini istemiş. Biz de şimdi bununla ilgili size deliller getireceğiz. Hangi kitaplarda geçtiğini de anlatacağız. Daha önce üstüne basa basa vurgulamıştık. Biz e, delillerimizi Şia'nın kitabından getirmiyoruz. Şia'nın kitabından getirmiş olsaydık evet itiraz hakkı doğabilirdi. Ama bunlar Şia'nın kitabı değil. Ehl-i Sünnet'in kaynakları ve Kütüb-i Sitte'de geçen kaynaklardadır. Şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselam ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı, diğeri benim ehli beytimdir. Hadisinin nerede geçtiğini delillerine bir bakalım. Ee, şimdi birincisi e, Tirmizi ikinci cildi sayfa beş yüz elli dörtte. İkinci kitap Müslim cilt yedi sayfa üç yüz on ikide. İbn-i Mace cilt bir sayfa kırk ikide. Ahmet İbni Hanbel'in Müsnedi cilt bir sayfa beş yüz beşte. Ahmet İbni Hanbel'in Müsnedi yine cilt on dokuz sayfa dört yüz seksen birde. Hakim-i Nişaburi'nin Müstedrek'inde cilt sekiz sayfa dört yüz seksende. Ve aynı anda yine Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde cilt bir sayfa beş yüz altıda. Yine Hakim-i Nişaburi'nin Müstedrek'inde cilt altı sayfa altı yüz yirmi üçte. Bununla ilgili daha fazla kaynaklar geçmektedir. Aynı anda Bediüzzaman da kendi kitabında. Bediüzzaman da kendi kitabında o da Ehl-i Beyt'in olduğunu söylüyor. Yalnız bir fark koyuyor. Diyor ki işte buradaki Ehl-i Beyt'ten maksat e, sünneti her cihetle muhafaza eden, müdafaa eden Ehl-i Beyt olduğundan e, Peygamberimiz Ehl-i Beyt'im demiş. E madem ki Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetin en iyi muhafızları Ehl-i Beyt'tir. Onlar muhafaza edecek. O zaman bizim onları takip etmemiz lazım. Peygamberimiz Ehl-i Beyt demişse Ehl-i Beyt. Yani insanlar artık bazı şeyleri anlaması lazım. Yok efendim bence böyle değil. Bence böyle olamaz. Bu benceleri geçtik artık. Bu din bencelerle kurulmadı.
Bu din bencelerle kurulmadı. Bu din Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine göre kuruldu. Ve peygamber sünnetini ehli beytine teslim etmişse ve ehli beyti o sünnetin vekili ise ve tebliğçisi ise bizim sünneti onlardan öğrenmemiz lazım. Yoksa her seferinde ehli sünnet kaynaklarındaki gibi çelişkiye düşeriz. Sadece bir Buhari kendi kitabında niye ki Peygamber aleyhissalatü vesselam orada güya demiş ki sünnetim, bir tek kaynağa dayanaraktan bütün diğer bu kaynakları kaldırıyorlar. Bunlar da sizin kaynaklarınız değil mi? Bu şu an saydığımız bütün kitaplar. İtiraz etmeden önce bir gidip bu kitaplara baksınlar bakayım. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu kitaplarda demiş mi dememiş mi? İşe gelince yok efendim bir kaynakta biz bir şey görmüşüz de böyle demiş. İşine gelmeyince efendim bir kaynağa dayalı olarak işte e, sünnetim demiş de yok efendim e, diğer kaynakları geç. Olmaz böyle bir şey. Zaten sorun da burada kaynaklanıyor. Peygamber Aleyhisselatü, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şeyi söylediği zaman bir olur. Bir peygamber var, söylediği bir olur. Niye dört beş olsun ki? Zaten sorun da burada çıkıyor. Bir kısmı demiş ki böyle olacak, bir kısmı demiş ki şöyle olacak. E peygamberin dediği hangisidir o zaman? O zaman bu din bencelerle mi olacak? E, alimlerimizin bir kısmı demişler ki şöyledir, bir kısmı demişler ki böyledir. E sonuç? Bize böyle bir şey lazım değil. Bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği şey net olarak lazım. Kaynakları yine okuyorum. Gitsinler bu kaynaklara baksınlar. Kaynaklarda yoksa o zaman gelip itiraz etsinler. Tekrardan kaynakları okuyorum. Müslim, Sahih-i Müslim diyorlar. Kütüb-i Sitte'den. Cilt yedi, sayfa üç yüz on iki. İbn-i Mace, Kütüb-i Sitte'den. Cilt bir, sayfa kırk iki. Tirmizi, Kütüb-i Sitte'den. Cilt üç, sayfa beş yüz elli dört. Müsned, Ahmet İbni Hanbel'in müsnedidir. Bu ehl-i sünnetin mezhep imamlarından bir tanesidir. Cilt bir, sayfa beş yüz beş. Yine Müsned, cilt on dokuz, sayfa dört yüz seksen bir. Hakim-i Nişaburi, cilt sekiz, sayfa dört yüz seksen. Yine Ahmet İbni Hanbel'in Müsnedi, cilt bir, sayfa beş yüz altı. Hakim-i Nişaburi, cilt altı, sayfa altı yüz yirmi üç. Hayat-ı Sahabe, cilt dört, sayfa doksan. Ve daha söyleyemediğimiz bir sürü alimler bunun hepsinin Ehl-i Beyt olduğunu söylemişler. Bunu hiç kimse peygamberde daha iyi bilemez. Peygamber aleyhisselatü vesselam Ehl-i Beyt'im demişse iş bitmiştir. Kim ne yapmak istiyorsa elinden geleni ardına koymaz.